Değerli Padok T V izleyicileri, tekrardan selamlar. Ee, Adana'da iki, Kocaeli'de iki bankom var. Onlara, onları tekrardan e, sizlere aktarmak istiyorum. Adana'da günün ikinci koşusunda e, ilk bankom olacak. on numaralı Güven Ağa. Mehmet Salih Çelik idaresinde start alacak. Bu sene koşmuş olduğu beş yarışta kum pistteydi. Tekrardan çim piste çıkacak. Yaşı ilerlemesine rağmen uygun grupta ben ondan bir birincilik bekliyorum. Benim ilk bankom olacak. Adana'da ikinci koşuda on numaralı Güven Ağa. Bir de Adana'da son koşuda bir diğer bankom oldu. O da altı numaralı Gölbike. Yani Maiden'da bugün erkeklerle mücadele edecek. Son iki yarışında bir üç bir iki yaptı bugünkü jokey Işman Çizik idaresinde. Artık eli kulağında olduğunu düşünüyorum. Artık Maiden'a veda etmelerini bekliyorum ikilinin. Gölbike'de Adana'da bir diğer banko önereceğim isim olacak. Kocaeli pistinde de iki tane bankom var benim. Bunlardan ilki günün dördüncü koşusunda beş numaralı Hardox isimli at. Hardox son yarışta Ankara'da kısa vade sekiz koşuda üçüncülük elde etmişti. Akabinde yine bu yarışa yirmi dört günlük aranlardan hazırlandı ki bu pistte meydan'a veda eden bir isimdi. Tek geldi yarışta, yine bu pistte kazanma başarısı göstermişti. Ben yine Ali Yıldız idaresinde start alacak olan Hardox'un bugün son performansı tekrarlaması halinde grubu gerisine bırakmasını bekliyorum. Banko olarak önereceğim. Bir de e, günün beşinci ayağında, yani dokuzuncu koşusunda bir numaralı Hürhan'a iki ay aranın ardından e, Bursa'da bir ikincilik geldi. O gün için biraz nefes yaptığını düşünüyorum ki ilk yarışında bu pistte Sakız Adası'na mağlup olmuştu. Bugün dişilere ait koşuda elli dokuz kilo olsa da bir kez daha Okan Gökçe'ye dönecek ve iki aylık aranın ardından e, nefes açı, açığını gideren Hürhan'a bugün grupta galip gelerek meydana veda edecektir diye düşünüyorum. O da yine benim bir diğer bankom. Bu dört isim, iki Adana, iki Kocaeli bankolarını hem kombine bahis oyunlarında hem de altı ganyan oyunlarında değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.